Çöp adamlar savaşta oynayacağız. Öl. Öleceğim mi? Birimiz, birimiz öleceğiz. Ben öldüm yine. Artık bıktım artık, ben öldüm. Kaçıncı oldu bilmiyorum. Bin olmuştu yani. Çok oynuyorum bu oyunu. Ama çok iyi oyun diyemez yani. Mükemmel değil. Ben yine durduruyorum. Ve yine devam. Devam, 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 devam. O kafası, kaskı yok be. Gerçek olabilir ha bu. Biriniz öl, biriniz öl. Öl bro. Uuu, yeah. Şşş. Sakın hiç kimseye söylemeyin bunu. Bunu ben yaptım. Biriniz ölecek, biriniz ölecek. Kesinlikle biriniz ölecek. Nerede adam? Uuu, uçan adam. Uçan adam da benim ha. Arkadaşlar videoma like atın, yorum yazın ve abone olun. Nasıl dur? Aa, ben bu araya gireceğim. Ben öldüm. Aa, aa, öldüm. Gitme gitme. Dibine, dibine giriyor. Çılgın çocuk dans ediyor. Kaç kişi gördüm böyle dans ediyor. Artık kafanı yapıştıracağım ha. Oynayacaksan oyna. Oo! Ne oldu be? Adam takla attı. Ben ona baktım. Sonra gittim. Güzel cümleydi. Güzel de güzel. Tamam neyse. Yine durduruyoruz. Ve devam. Kafam görünmüyor. Ha, görünüyor. Tık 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 tık. Ah, ben kaçayım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaç. Oğlum kaçsana. Uuu. İşte buna hareket denir. Gerçek. Gerçek adamlar kırmızı giyer. Uuu yeah. <laughs> Ruşen. Hepinizi teker teker öldüreceğim. Araya gitme. Biriniz gidin. Biriniz olun. Ben nerede, ben de ne yapıyorum diyecektim kendime. Uy, kendiniz öldünüz. Sarı. Ne haber Sarı? Yeni arkadaşım. Arkadaşlar videoyu bitirin. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve yorum yazın.